Evet arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle birlikte harika bir ülke fethetme oyunu oynuyoruz. İsmini tam <laughs> bilmiyorum ama başlıkta yazarım. Evet, bugün ikinci bölümdeyiz. İnşallah güzel bir oyun çıkaracağız. Arkadaşlar şurayı hemen burayı halledelim. Çin'e saldırmayı düşünüyorduk. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Bak şuraya beş yüz liramızı vermişiz. Tamam, güzel. Tamam. Güzel gidiyoruz. Bu arada askerimize de para verelim birazcık. Zırhlı aracımızı alalım. İki yıldız yaptık burayı. Şimdi arkadaşlar burayı salarsak alabiliriz. Ama şu anda ben birazcık doğu ülkelerine yönelmek istiyorum. Mesela şöyle küçük yerleri alarak hızlı bir şekilde gelişebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü saniyede alacağımız para daha fazla artacak. Bak burayı alamayız. Tayland ya. Ada ülkesi bak. Mesela burayı alabileceğimizi düşünüyorum. Filipinler. Alırız ama ben daha şu anlık küçük, daha ala-, kolay alabileceğimiz yerlere yönelmek istiyorum arkadaşlar. Mesela şu küçük yeri alabileceğimizi düşünüyorum. Buranın hava donanması olduğunu da düşünmüyorum bak. Bak burayı alalım. Saniyesinde, yani bekletmeye gerek yok. Hemen şurayı keşfetsinler. Hindistan. Hindistan güçlüdür. Nepal'e de alalım. Al. Nepal'i de al. Al Nepal'i. Git gel ya. Al Nepal'i. Bak buranın uçakçısı da varmış. Ona bakmamız lazım ha. Buraları aldık bak. Dur. Güncelleme geldi. Asi. Bize saldıracaklar. Nepal nerede? Dur dur. Nepal'e götürür müsün beni? Ya direkt buraya mı dalıyor? Ver. Al buna da ver. Al bu dört yüzde ya. Abi biz fabrikalar kurmayı unuttuk. Durun. Fabrikalar es geçmemeliyiz. Bu arada dur. Biz önceden demin aldığımız yer neredeydi bizim arkadaşlar? Bizim bir yerlerden bir yer aldık ama hatırlamıyorum şu anda nerede olduğunu. Şimdi hemen şurayı keşfedelim. Dalalım buraya. Birazdan dalalım arkadaşlar. Şu küçük ülkeleri alalım. Hatta Çin'le şeye de saldırırız belki o zaman. Toprak bütünlüğünü. Buraya bak, saniyesinde alırız. Birkaç saniye sürer almamız. Hemen keşfedelim buraları. Alalım burayı. Evet, kazandık. Hemen paramızı basalım arkadaşlar. Şimdi bizim askerlerimiz gelsin de şunları bir tekrardan gözden geçirelim. Paramız bayağı dolu çünkü. Tak tak tak. Tak. Tamam. Tak tak tak.
Tak. Tak. Tamam. Gücü kırk oldu bunun tekrardan. Şimdi biz toprak bütünlüğünü... Arkadaşlar biraz para kasalım. Ülkeleri keşfetmeye keşfedelim arkadaşlar ve para kazanalım. Öyle yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Veya şu içteki güçsüz ülkeleri asileri ezdik. Tamam, sıkıntı yok. Küçük ülkeleri hemen alabiliriz arkadaşlar bu arada. Afrika'da mesela küçük ülkelerimiz var. Şurayı alalım. Aldık. Hindistan cevizi çiftliği güzel, paramızı kazanalım. Şimdi arkadaşlar şurada küçük minik ülkeler var. Hemen buraları öldürelim. Hem boğaz kontrolünü alırız. Bitir burayı. Keşfet. Buraya da bakalım. Buraya da saldır gelmişken. Tamam. Gelmişken bunu da al. Ondan sonra saldıralım çünkü dona şey askeri üssü güçlendirelim. Güçlendirelim bir. Çok hasar verdik. Evet. Burayı aldık. Şimdi gelelim bizim Türkiye'mize. Hemen askerlerimize basalım. Uçak düşebilirsin. Tamam. Paramız daha hızlı bir şekilde artıyor ve bu çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hemen şu geçiş yollarını da alalım. Şu adaları da alalım. Hmm, buraya dalmayacağım. iki yıldız. Alırım da. Veya dalsam mı ya? Gücü kaç ki? Ordu gücü kırk ikiymiş. Tamam. Şurayı alalım bir. Şurayı keşfete koyalım. Uçak düş. Tamam. Şurayı da alabilirsin gelmişken.
Evet, burayı da aldık. Ticaret indirimini kullanmıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz biz. Kusura bakmayın. Hemen yerimize geçelim. Türkiye'mize. Türkiye. Heh. Artık durun. Johnny Arka nerede ki? Kim saldırıyor ya? Daha yeni aldım burayı. Arkadaşlar bir yere saldırmayacağız şu anda. Direkt Çin'e saldıracağız. Paramızı biriktirelim birazcık. Ülke keşfedelim o yüzden. Ama saldırmayacağım. Sadece keşfedeceğim bakın. Paramız üç bin lira olsun. Tekrar asker basalım. Keşfedelim. Singapur. Burası Endonezya. Bakalım burası neresiymiş? Malezya. Hemen arkadaşlar paramız birazcık oldu. Askerimize basalım. yüzde altmış yapacağız güçleri. Tak. Bak direkt para bitiyor zaten. Nepal'e saldırıyorlar. Nepal. Kanka sana Nepal. Al seksen lira daha basıvereyim. Uçakçı saldırıcı var mı? Uçak saldırısı yok. O zaman gerek yok. Bir yıldızla korurlar zaten. Şimdi biz ülkelerimizi keşfetmeye devam edelim. Burası Avustralya olacak. yüz doksan dokuz. Evet. Dediğim gibi çıktı. Burası neresi bilmiyorum ama. Papua Yeni Gine. Burası biz siz orayı da alabiliriz yani. Ama Koreler nerede ya? Ben Kore Kore'yi göremedim daha. Buraya buraya bakalım. Paramız üç bin olduğunda bir daha gidelim. Japonya. Burası çok güçlü ya. Arkadaşlar bakalım, bekleyin. Şeyler nerede bu arada? Japonya'ya bakayım. Kore'ye bakacağım yani, Kore. Güney Kore, Kuzey Kore olayı var ya. Kore'yi göremiyorum bu arada şu anda. Kore yok gibi bir şey. Kore burası mıydı? Kore'yi nerede? Yok, Kore olamaz burası. Kore neredeydi ki? Ha, buradaymış işte. Tamam. Burada paramız dört bin lira olmuş. Bu yeter. Tak dedik ve buraya da tak dedim. Ama hala bitmedi. Hemen keşfetmemize devam edelim arkadaşlar. Orta Asya'yı. Burası Orta Asya oluyor. Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan. Buralar güçsüz, buraları alacağız zaten.
Kırgızistan. Burası ne oluyor? Kazakistan. Burası yüzde doksan dokuz. Burası ne, neresi diye? İsmine bakalım. Moğolistan. Ru- Russia burası. Rusya yani arkadaşlar. Koskoca Rusya. Burası neresi? Norveç. Burası da İsveç galiba. Tabii ki de. Finlandiya. Estonya. Arkadaşlar hemen basalım. Gücümüz elli olmuş. Biraz daha biriksin. dört bin lira kadar. Evet, burayı da hemen bakalım. Keşfedelim. Ne yazıyor? Litvanya. Belarus. Letonya. Sanki Letonya biz önceden aynı isimde olabilir. Burası Arjantin. Değil mi? Arjantin olması lazım. Burası Brezilya. Orada Arjantin de güçlü biraz. Brezilya. Burası. Brezilya nasıl beş yıldız onu zaten hiçbir zaman anlayamadım. Burası neresi? Endonezya mı? Uruguay. Hemen arkadaşlar biz gelelim buraya. Tak. Tamam. Sadece şimdi denize basacağız arkadaşlar. Deniz kuvvetlerinde altmış yaptık mı alırız. Burası elli. Buraya basmayacağım. Zaten oraya beş yüz liralık asker basmıştım. Şu uçağı düşürelim hemen. Keşfetmediğimiz ülke kalmadı galiba ya. Güney Doğu'yu bitirdik mi? Bitirdik galiba. Değil mi? Bitirdik. Hemen burayı keşfedelim. Burası neresiymiş? İzlanda. Burası da İzlanda'ya giriyor. Oo. Burası şeydir. Kanada. Kanada evet. Kongo Cumhuriyeti'ne kim saldırıyor bizim ya? Hayırdır? Bas kardeşim. Bas kardeşim. Bas bas bas. Kim saldırabilir bizim ülkeye ya? Hayırdır? Burası Amerika.
Birleşik Devlet, evet. Burası neresi? Meksika. Belize. Bir bakalım. Sadece bu altmış olmuş değil mi? Tamam, bu kalmıştı. Evet, bu da altmış oldu arkadaşlar. Ne olur ama sen şuna basayım da. Evet, Çin'e gidiyoruz. Çin'e bomba atacağız şimdi. yedi yüz kırk dokuz Çin. Çin gördünüz mü arkadaşlar? Ben Çin'i göremedim daha. Hı, Çin. Gönder. Tak. Asya askeri üstümüzden gidiyor arkadaşlar. Çin'e bombamız hadi. Çin'i alacağız sonunda. Çok istediğimiz yer alacağız. Ve gidiyor. Ve vuruyoruz. Boom. Çok büyük hasar attık. Saldırın. Hadi alacağız Çin arkadaşlar. Çin bizim olacak. Hadi. Hadi koçlarım hadi. Burak Nepal işi anlık. Hadi. Alabiliriz hadi. Hadi oğlum. Ya Nepal neredesin ya? Tamam Nepal. Tamam bizim oldu zaten. Ee tamam. Çin'i aldık Çin'i. Ta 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 ta. Atalarımızın yaptığı şeyi yaptık arkadaşlar. Çin'i aldık. Bu arada nükleer bombaya kaç tane? on dokuz devlet istiyor. Tamam, on dokuz devleti yapar, hallederiz. Bizim askerler bu arada gitti <laughs> neredeyse. Hemen şuna basalım üç tane. Aga sana da üç tane basalım. Kral sana da üç tane basalım. Şu anlık sizin gücünüz her şeye, çoğu şeye yeter. Şimdi arkadaşlar benim almak istediğim yerler Suriye'yi almak istiyorum bu arada. Suriye iki yıldız kaç gücüm, gücündeymiş? kırk iki gücü var, başka hiçbir gücü yok. Tamam, o zaman biz de burayı halledelim hemen. kırk altı buçuk yaptık ve Suriye'yi alalım. Suriye'nin zaten eski Osmanlı, eski toprağımız.
Ve kazandık. Hemen fabrik. Oo, burada buraya iki tane vermiş. Güzel güzel. Arkadaşlar hemen bütün paramızı şu as adama basalım. Sen düş bakayım bir uçak. Gel kanki. Tamam. Şimdi arkadaşlar Azerbaycan'ı alalım. yirmi bir, yirmi bir, kırk iki yapar. otuz beş nokta seksen beş tane gücümüz varmış. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Diğer videolar güzel güzel gelecek zaten.